Merhaba arkadaşlar, ben EminCan. Bugün sizlerle birlikte yeni videoyla karşınızdayım dostlar. Bugün tatilimi vlog alıyorum ve dostlar sizlere güzel anları sunacağım. Şimdi videoya geçelim.
I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Arkadaşlar selamlar. Vlogumuza devam ediyoruz. Şöyle devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben e, birkaç günlük bir vlog çektim ama inanın hiç içime sinmedi. Çünkü ben vlog çekmeyi çok bilen biri değilim. Zaten fark etmişsinizdir. Ne geçiş koyuyorum ne farklı şeyler yapıyorum. Bundan dolayı arkadaşlar size günleri özetleyeceğim ve elimde olan belgelerle, fotoğraflarla, videolarla size onları da videoda editli bir şekilde göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bundan önce bir herkes bir like atıp kanalımıza abone olursa çok sevinirim. Gerçekten bu tatili hani sizlere elimden geldiğince yansıtmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar ilk günde başlıyoruz abi. İlk günde biz dostlar otobüsten yaklaşık on iki on bir gibi otele geldik ve zaten giriş videosunu direkt size bavulumuzla beraber çektik. Ha bu arada o taksiyle gelmiştik yani, haberiniz olsun, onu da belirteyim. Ondan sonrasında dostlar direkt abi ben denize koştum. İlk gün çok güzeldi abi deniz, işte denize girdim. Ee, farklı şeyler yaptım. Mesela iskeleye çıktık abi. İskelede işte vakit geçirdik. Ondan sonrasında işte ta, e, ondan önce tabii bu arada geç kahvaltı yedik. Sonrasında öğlen yemeği. Ondan sonrasında fitness'a gittim direkt. Fitness salonuna girmeye çalıştım ama randevulu olduğunu öğrendim. Ondan sonraki güne randevu aldım. Ve e, havlu falan değiştik işte. Sonrasında akşam yemeği geldi. Akşam yemeğini yaptıktan sonra da arkadaşlar bir tane yarışmaya katıldık. Arkadaşlar yarışmada şu. Mesela bir tane adamlar şarkı çalıyor. Bunu bilmeye çalışıyorsun. Ve dostlar bu yarışmada da birinci olduk. Şampanya kazandık. Gayet eğlenceli bir yarışmaydı. Animatörlerin yaptığı. Otel içerisinde düzenlenen bir yarışma. Şampanya kazandık. Tabii ben içmiyorum. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Herhalde bizimkiler içer. Neyse. Ee, onun dışında arkadaşlar ikinci güne geçiyorum. Tabii bundan sonra uyuduk bu arada. Onları söylemeye herhalde gerek yok. <laughs> İkinci günde abi çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Çünkü Logoist Mert kardeşimle buluştuk. Tabii sabah kahvaltısı falan onları söylemiyorum arkadaşlar artık. Hani onları herhalde anlamışsınızdır. Sabah kahvaltısı. Sonrasında işte dediğim gibi e, havuza girdim. Denize, denize girdim. Ama çok az girdim. Çünkü dostlar ikinci gün çok büyük bir dalga vardı. Hani gerçekten çok sıkıntılıydı. Ben deniz için gelmeme rağmen denize giremedim neredeyse. Neyse. Sonrasında arkadaşlar Mert kardeşlerimle beraber buluştuk ve Alanya Kalesi'ne gittik. Oradan Kızılkule'yi gördük. Farklı şeyler yaptık. Ee, Atatürk Caddesi'nden de pardon Atatürk Caddesi sanırsam orası. Neyse. Oradan da abi tekrardan otelimize geri döndük. Ondan sonra işte ee, Öğlen yemeğidir falan filan, onları yedikten sonra abi o, o günün akşamı da arkadaşlar güzel bir yarışma vardı. Ne yarışması dersiniz de abi karaoke'ydi. Yani istediğin şarkıyı söyledim. Ben de birkaç tane şarkı söyledim arkadaşlar. İşte Anne Marie'ye Ciao Adios söyledim. Başka ne söyledim? Ee, birkaç tane daha söyledim ama şu an aklıma gelmiyor arkadaşlar. Şimdi üçüncü güne geçecek olursak da arkadaşlar, bu arada şu an üçüncü günde miyiz? Bugün dörde geçtik galiba, aynen. Üçüncü günü anlatıyorum arkadaşlar. Üçüncü günde de gene sabah kahvaltısına gittik pankek için. Ondan sonrasında pankek yoktu. Yani bakın dostlar, benim en sevdiğim yiyecek pankek. Gerçekten yani pankek, krep, o tarz şeyleri çok severim. Spor yapmama rağmen normalde bunları yemem aslında ama sırf aslında tatile onun için geldim diyebilirim yani. Gerçekten o kadar seviyorum. Neyse abi. Pankek yedim abi işte ama yap yani bize denmişti ki mesela ondan önceki gün demişlerdi ki abi yemekte. Kanka pankek çıkacak. Bir baktık çıkmamış. Ben de dedim aşçı başına kardeşim hani böyle böyle bir durum var. Nasıl yapacağız bu işi falan filan. Tabii kardeşim demedim de neyse onu ben ekliyorum. Kardeşim helikopter.
Kardeşim helikopter baba.
Ya bak nasıl TikTok çektim hemen. Neyse. Ee, onun dışında arkadaşlar dediğim gibi hani pankek yoktu. Biz de pankek yaptırdık. Sonrasında pankek yedik vesaire. Ondan sonra arkadaşlar ben gittim abi. Bayağı e, kaydırakları denedim havuzda. Kaydıraklar varmış. Ben sonradan keşfettim tabii oraları. Kaydırağı, havuzun bir kısmını falan biz sonradan keşfettik. Neyse. Girdim işte abi. Sonrasında dart yarışması vardı, ona girdim. Ondan sonra boccia vardı. Boccia'yı bilmeyenler için de anlatamam ama siz Google'da iki dakika araştırırsanız bulursunuz. Yani boccia anlatırsam bir dakika falan videonun süresi gidecek. Gerek yok arkadaşlar. Siz araştırıp bulabilirsiniz kolaylıkla bir şekilde. Neyse abi, boccia'da birinci olduk. Dart'ta yenildik. Dart'ta neden yenildik? Ben yani şöyle fırlatıyorum abi. Annem mis gibi atıyor, tutturuyor. Ben vuramadım abi. Beceremedim. Yani o kadar sniper'ız, A W P'yiz, Kar doksan sekiziz ama vuramadık. Yapacak bir şey yok. Ama dostlar basket olsa vururdum ha. Bak ben söyleyeyim abi. Boccia'da zaten sert sert vurdum yani. Bak izleyin abi, Boccia'nın ne olduğunu anlayacaksınız zaten. Neyse. Ee, Boccia'dan sonra da abi işte gene denize girdim. Ondan sonra gene çok dalgalıydı bu arada. Ondan sonra çıktım abi. Gene Mert kardeşimle buluştum. Logo ismi Mert kardeşimle. Ve Uygar kardeşimiz de yanımıza geldi. Biraz yürüdük. Sonrasında geri döndük arkadaşlar. Ve gene akşam yemeğini yedik. Ondan sonra o günün akşamı da abi animatörün hazırladığı etkinlik ise Hızlı ve Öfkeli sekizi izletmekti. Yani bana göre biraz düşük bir etkinlikti. Çünkü hani adam hiçbir şey yapmadı. Sadece film açtı. Ama izliyorsa reis selamlar yani. Eline sağlık abi. Elinden geleni yapıyorsun, ne diyeyim. Neyse abi işte Hızlı ve Öfkeli sekiz izledik. Ondan sonrasında işte maden suyudur, sudur falan içip odamıza gidip uyuduk. Ve dostlar şu anda dördüncü günün sabahındayız abi. Dördüncü günün saat on bir buçuk şu anda. Arkadaşlar sabah kahvaltımızı yaptık. Gene pankek bu sefer vardı Allah'tan. Söylemeden getirdiler. Sabah kahvaltımızı yaptık. on beş gibi arkadaşlar Mert kardeşimle buluşacağım. Mert kardeşimle buluşmadan önce bol bol denize, havuza falan gireceğim. Bugünden itibaren arkadaşlar sizlere kesitleri göstereceğim. Yani kesitleri göstereceğim dedim. Direkt canlı vlog olarak çekeceğim. Yani bugüne kadar, bu zamana kadar size bunları anlatma gereği duydum. Öyle dostlar. İnşallah vlogu şu andan itibaren beğenirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
En son öğlende size video çekmiştim. Ondan sonra yaptıklarımı hemen anlatıp sonrasında kardeşlerimle beraber gezmeye size anlatacağım.
Ee, arkamızı dönelim istersen. <laughs> Arkamızı göster selfie'lik.
Ya kardeşim dur. Şimdi dostlar öncelikle ondan sonra bir öğlen yemeği yedim. Sonrasında havuza girdim. Sonrasında Mert...
Mert tam söylesene, maske var yüzünde.
Evet Mert kardeşimle buluştum şöyle gördüğünüz gibi.
Bir önceki video
Kendisi logo ismi Mert. Şöyle aşağı bıraktım linkini, takip edersiniz.
Helal.
Şimdi arkadaşlar şöyle ufak bir şey demek istiyorum. Ondan sonra bu kardeşlerimle gibi yürümeye çıktık abi. Böyle bir tane TikTok çektim. Bir dakikada Alanya diye. Onu da aşağıdan linkine ulaşabilirsiniz.
Ahmet de benim ikizim bu arada.
Aynen dostlar, bu arada Ahmet de Mert kardeşimin ikizi. Neyse. Ee, dediğim gibi arkadaşlar böyle şeyler oldu. Şimdi yürüyoruz. Size güzel yerler göstereceğim. An- Alanya'nın neresine gidiyorduk dayı biz?
Şu an İskele ve Kale'ye doğru gidiyoruz. İskele ve Kale'ye doğru gidiyoruz.
Bu arada yanımda Uygar kardeşim de var. Onu söylemeyi unuttum.
Evet, Alanya'nın en iyi yerlerini bilen kişi benim.
<laughs> Tur rehberimiz Uygar olduğu için arkadaşlar kaybolduk az önce.
Ben de yakışıklılarından.
<laughs> Neyse arkadaşlar şaka bir yana. Şimdi gidiyoruz bakalım. Güzel şeyler size mümkün olduğunca göstereceğim. Let's go. Bu kadar Alanya'yı göstereyim dedim. Mert kardeşimle beraber şöyle güzel size sahili göstermek istedik.
<laughs> Alanya'nın güzellikleri.
Gördüğünüz gibi. Şurada Mert kardeşim de var.
Alanya'nın güzellikleri. Yakışıklıları değil.
Bayağı güzel arkadaşlar. Sahili var. Gördüğünüz gibi park da burada. Mert kardeşim gene burada.
Yine Alanya'nın güzellikleri.
Burada Uygar var. Yürümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Size güzel yerleri göstermeye devam edeceğim. Önce travma yaşadım.
Manyak mı?
Bu kardeşlerim de yaşadı tabii. Abi köpek gördük, tamam mı? Mert sevinmedi, ben bir hav hav yaptım. Sonrasında bir koşuyor ama. Hani bir koşuyor abi. Hüseyin Bolt.
Abi köpekle neden köpek oluyorsun?
Bakın abi Hüseyin Bolt bu kadar hızlı.
Öldüm öldüm.
Bak Hüseyin Bolt bu kadar hızlı koşmuyordur. Ya öyle bir kaçışımız var ki. Ter içinde kaldım ben, bu kardeşlerim ter içinde kaldı. Bak mesela Uygar öldü.
Ölüyorum. Yüzüm baksana ya, üf ya. Yakışıklıyım da ha.
Gördüğünüz gibi abi. <laughs> Arkadaşlar İskele'de geldiğimize göre şöyle göstereyim abi. Antalya'da burası da İskele.
Ama
Buraya da geldik, şimdi döneceğiz arkadaşlar. Mert kardeşim kavga ediyor. Evet kardeşim yap kavganı. Göster. Nasıl
Kavga.
Hey hey lanet olası.
kavga ediyorsun? <laughs> Arkadaşlar şu anda dönüş yoluna geçtik. Döndükten sonra otelde tekrardan devam edeceğim vlogumuza. Bugünkü animatörden ne olacak bilmiyoruz. Ve yanımda Mert var. Selam de kardeşim.
Instagram aşağıdaymış. Öyle diyorum.
Bak bak.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Şapka vur kendine.
Çatma yoruma.
<laughs>
Arkadaşlar dönüş yolundaydık ve ne gördük bilin.
Ospi.
otuz bir. Ee.
Sıcı sıcı.
Evet dostlar, şu anda vlogumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar gerçekten efsane vlog oluyor. Nasıl vlog oluyor? Arkadaşlar dün akşam yemeğini en son yedim. Ondan sonrasında dostlar dediğim gibi animasyonu bekliyorum demiştim. O animasyon dün çok bir şey olmadı. Bingo diye bir şey yaptılar işte, ben ama katılmadım. Ondan sonra dostlar bugün sabah kalktım. Direkt denize girdim abi. Tabii ee, yemekten sonra.
Bu arada şu an deniz manzarasımız var. Onu göstereceğim zaten size. Neyse. Denize girdim abi işte. Ondan sonra da öğlen yemeğini yedim ve şu anda buradayım. Gördüğünüz gibi birazdan Mert kardeşlerim gene gelecek. Onları gene güzel macera yaşayacağız. Şimdi ondan sonra bu güzel sesle sizi yalnız bırakıyorum. Şu an deniz sesi size geliyor mu çok emin değilim ama çok güzel bir ses var abi. Rahatlatıcı. Let's go. Evet dostlar, şu anda Mert'lerle buluştum. Daha doğrusu birkaç saat önce buluştuk. Denize girdik. Sonrasında çıktık. Ve tekrardan yeni bir yürüyüşe çıktık arkadaşlar. Gene aynı yere doğru gidiyoruz.
Bu Mert değil lan Mert.
Ha bu arada o az önceki Uygar.
Bak bu, bu Mert, ben Uygar.
Bu Mert.
Bu.
Yani yakışıklı olan Uygar, yakışıksız olan Mert gördüğünüz gibi.
Ben yakışıksız olanım.
Neyse dostlar, şaka bir yana. Ee, dediğim gibi dostlar şu an yürüyoruz. Gene aynı e, kale tarafına gideceğiz. Bakalım Allah ne bize gösterecek. Biz normalde yolumuza devam edecektik ama ufak bir e, geri dönüş kararı aldık. Sonrasında yemeğe gidip ondan sonrası dostlar çıkacağız.
Oğlum yüzüme kıpkırmızı var lan.
Şöyle son bir manzara göstermek istedim buradan. Muhtemelen dostlar yarın çıkacağım için böyle manzarayı bir daha göremeyeceğim. Tekrardan yanımda Uygar ve Mert'e selamlarımızı şey yapalım.
Ve böyle bir manzara göremezsiniz.
Eee dayı ne yapıyorsun?
İyi de sen ne yapıyorsun?
En yakışıklı manzara burada. Bana bakar mısın?
Sok dayı sok sok.
En yakışıklı manzara.
Evet dostlar, şu anda Mert kardeşimle beraber yemeğe geldik ve yemeğimizi yedik. Daha doğrusu ablam, ben, annem yedik. Mert kardeşlerim burada bizden ayrıldılar. Dostlar birazdan bavullarımızı toplayacağız. Bu sabah değil, yarın sabah çıkıyoruz. <laughs> Görüşmek üzere. Evet dostlar, şu an akşam yemeğimizi yedik. Mert, Uygar ve ablamla ben masa, masa tenisi oynuyoruz.
Ya.
Gördüğünüz gibi Uygar'la ablam versus atacaklar.
Bu arada kazanan benim, altına yorumlara yazabilirsiniz.
Birazcık... Ha aynen.
Ha kesin.
Dostlar ufak bir kesit göstereceğim.
Amatör ya.
Hani sonucu gösteririm zaten sonrasında. Bugün dediğim gibi arkadaşlar bu son akşamımız. Sonrasında en son olarak yarın sabah yemek yiyip çıkacağız. Let's go. Evet hadi. Evet şimdi ablamla Uygar dayı.
Yok.
Fight.
Vay anasını ya. Oğlum sadece benden habersiz güç geliyor.
<laughs> Bu arada arkadaşlar flashlarla burayı ayakta tutuyoruz. Flashlarımız olmasa öldük.
Geç. Hadi gidelim.
<laughs>
Abi size şimdi Kürt vuruş yapacağım.
Yaptı yapacağını.
Ya. Ben o kişiyi niye yediriyorum abi ya? Bak yine çaktım bana.
Kablo.
O ne Marco? Marco.
Bak çaktım bana geçiyor.
<laughs>
Ab.
Aa kızardı.
Avukat fenomen kazanır diyenler yorumlara.
Kürt Uygar kazanır diyenler.
<laughs>
Oğlum nereye atıyorsun lan? Bak o sayıyı da aldım.
Oğlum.
Kaç kaç şu an? Kaç kaç? Öbür seti kaç? Öbür seti kaç? İki set var.
Sıfır sıfırdan başlayalım.
Dayı bizim B S'mizi de çeksin de.
<laughs> Evet dostlar. Evet arkadaşlar, önceki maçların hepsini ablam kazandı. Şimdilik masa tenisi bu kadar diyorum. Eğer biz Mert'le falan oynarsak size göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik kapatıyorum. Bayağı uzun olmasın diye video. Bir buçuk dakika falan olmuş ki ablam gördüğünüz gibi yani tam bir e-sporcu. Yani ablam neden e-sporcu biliyor musunuz arkadaşlar? Kendisi hem voleybol hakemi. Ama derecen neydi? Ya il, il hakemiymiş. Gördük. Onun dışında avukat, ayrıca masa tenisi de bayağı iyi oynuyor gördüğünüz gibi, tam bir e-sporcu. Neyse arkadaşlar, şimdi şimdi arkadaşlar kapatıyorum. Oynarsam devam edeceğim. Dostlar, artık o son an geldi. Bugünkü akşamımız da bitti. Bayağı güzel masa tenisi falan oynadık abi. Şu anda gördüğünüz gibi yanımda Mart, Mart, Uygar ve ablam var. Şu an flash tutuyor, onu gösteremeyeceğim ama yarın zaten göreceksiniz onu tekrardan. Evet, tatil vlogumuz burada bitmiş bulunmakta diyebiliriz. Çünkü yazdan bir tek dönüşü çekmek kaldı. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, videoya like atmayı ve eğer daha fazla isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Evet dostlar, günaydın. Bugün son gün, kalktım ve sabah yedi, ölüyorum. Neyse, eee, şimdi arkadaşlar yemekleri yiyoruz. Daha doğrusu ben yiyorum. Sonrasında da çıkacağız arkadaşlar, haberiniz olsun. Dediğim gibi zaten son gün bugün. Hadi bakalım. Dostlar şu anda otelden çıkmış bulunmaktayız. Taksiye bindik ve seri bir şekilde otogara gidiyoruz. Ondan sonra İstanbul dönüşümüz tamamlanacak ve ben de bu videoyu sizin için kurgulayacağım. Bugünkü videomuz bu gerçekten bu kadardı artık. Bundan sonra çok çekim yapmayı düşünmüyorum. Belki otobüste yaparım, bilmiyorum. Hepinizle görüşmek üzere, hoşça kalın. Videoya like atarsanız gerçekten sevinirim. Bayağı uğraştıracak bu kurgu. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar şu anda Alanya otobüs terminaline gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi bayağı sağlam bir ortam var. Çok bir kalabalık olmasa da birazdan herhalde kalabalık olacağı benziyor. Hadi bakalım. Evet dostlar, şu anda eve geldik. Vlogumuz bitti. Let's go.
Let the darkness take control. Darkness take control. May the dark.